Seçilmiş. İşte tebrik edeceğim falan. Abiyle görüşeceğiz, Sırrı abiyle. Girdim içeri.
İlk tecrübe mi meclisteki?
Tabii tabii ilk defa meclise giriyorum.
Öyle bir şok oluyor çünkü biliyorum.
Meclis yani benim meclise ne işim var falan. Sırrı abi seçilmiş diye. İşte çağırdı Emrah'cığım bir gel bir görüşelim meclise.
Sevdin mi meclisi?
Gittik. İşte onu anlatıyorum. Meclise girdim. Abi AKP'liler bahçede gizli gizli sigara içiyorlar. Ya diyorum ki niye gizli gizli sigara içiyorsun?
<laughs> Şimdi isimleri söylemeyeceksin değil mi?
Şey isim söylemeyeceğim tabii canım, milletvekili ismi
Tamam.
Sen belli olmaz
söylemeyeceğim de.
Hayır yani sigara anlamında
söylersin.
Ya şöyle bir şey yani şöyle bir şey var.
söylemeyelim.
Abi Tayyip Erdoğan şeye kızıyor, sigara içmeye kızıyor diye gizli gizli sigara içiyor. Lan oğlum liseli misiniz? Yani biz lisede bunu şey yapıyorduk yani lisede gizli gizli içiyorduk. Şey yapıyorduk bilmem ne. Ya koskoca milletvekilisin.
Başka neler gördün sana ilginç gelen?
Ya meclise girdim ya şimdi koskoca milletvekilisin. Dokunulmazlığın var tamam mı? Kulu suru kalıştır yani her türlü. Ne istersen zaten senin dokunulmazlığın var.